Canlarım hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Marmara bölgesinde ve özellikle İstanbul'da olanlar için arkadaşlar büyük geçmiş olsun diliyorum depremden dolayı ve ben de sizlerle aynısını yaşadım. Güzel Allah'ım korusun bizleri, çoluğumuzu, çocuğumuzu, daha kötüsünü, daha beterini yaşatmasın. Evet, bu temenniyle bakımımıza başlayalım. Bugün Nisan'ın 24'ü için niyet alıyoruz. Günlük bakım arkadaşlar. Kanalımın abonelerine ben de niyet aldım. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Daha net bilgi istiyorsanız da bakımlarımız randevuludur arkadaşlar. Bireysel bakımlarımız. Şimdi bak, yüreğin böyle kabarmış. Senin sıkıntıların var. Kendini hiç iyi hissetmediğini görüyorum beni dinleyen arkadaşım. Ve ailesel konularda kendini çaresiz hissediyorsun. Yani aile büyükleri olur, kardeşin olur ya da eşinle olabilir. Aynı evin içinde yaşadığınız kişilerle biraz sıkıntılarınız olabilir. Devam edelim. Gözyaşı dökmüşsün. Bak sen büyük bir sıkıntı almışsın yakın bir süreçte. Sevdiğin insanla aran açılmış olabilir. Ya da beklediğin bir durum olmamış olabilir. Bir hayal kırıklığı da yaşamış olabilirsin. Ama bakım diyor ki sen bu sıralar kendini bırak. Yani bu insanı düşünmeyi bırakmalısın daha çok. Yıpratma kendini. Kafaya taktıklarım var ve yoruluyorsun diyor bakın. Düşünce olarak kendini çok yorduğunu görüyorum. Kiminiz aşk anlamında sevdiğiniz insanla ya da eşinizden dolayı böylesiniz. Kiminiz de başka sebeplerden dolayı ama çok düşüncelisiniz. Arkadaşlar biraz rahat olmaya ihtiyacınız var. Yani düşünceleri biraz özgür bırakın. Zorlanıyorsun. Bak hayat seni gerçekten zorluyor. Maddi anlamda da kendini bırakmışsın. Yani ya bir kayıp vermişsin, elinden bir para çıkmış, buna çok üzülmüşsün ve içine kapanmışsın. Ya bir işte zarar etmişsin. Belki bazılarınız işini kapatmış olabilir. Ama bakın diyor ki inanın her şeyin telafisi var diyor bak. Sen bir işi kapattıysan daha iyi bir iş fırsatı çıkacak sana. Bir yerde çalışsan bile arkadaşım senin kısmetin var. Ekmeğin var yani her yerde ve şansın da açık gözüküyor. Evet, dibe vurmuşsun bazı konularda. Kiminiz maddi anlamda zarar etmişsiniz, kiminiz iş anlamında ama bakım diyor ki pes etmiyorsun. Etmeyeceksin. Ve sana şans geliyormuş. Yani bir yükseliş yaşayacaksın ya da özgüvenin artacakmış. Bunu yaşayanlar için bu gözüktü arkadaşlar. İkili vakitlerde sevineceğin bir haber alacaksın. Bu iki gün içerisinde olabilir.
Bakın birkaç günde gösterir arkadaşlar. Günlük niyet alıyoruz ama bir haber seni çok mutlu edecek. Beyaz bir kağıt çıkmış. Bu devlet dairesiyle alakalı olabilir. Sevineceğin bir durum yaşanabilir. Ya da ne bekliyorsan haberin temiz gelebilir ama bekliyorsun, sen bu haberin gelmesini bekliyorsun. Bir başvuru olabilir. Sevineceksin ama arkadaşım. Mesafeli bir yola gitme isteğiniz var sizin. Şehir değişimi yapanlar, yapmak isteyenler olabilir beni dinleyenlerin arasında. Hani bir yerlere gitme, yerleşim olarak da düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu yavaş ilerleyecek biraz, hemen olmayabilir. Çünkü eliniz kolunuz bağlıymış. Bazı konularda bir bekleme yapmanız gerekiyormuş. Burada para konusunda bir yerden bir beklentiniz her an gelebilir. Her an yani arkadaşlar. Çünkü kısmet o kadar yakınında ki diyor bakım. Ve maddi konuda seni rahatlatacak bir durumun an meselesi diyor bakım. Bana bunu gösteriyor. Ama neye üzülüyorsun? Yeni bir sıkıntı alanlarınız olmuş, gözyaşı var. Birkaç gözyaşı dökülmüş burada. Hani peş peşe. Rahatlamak istemişsin. Sıkıntını bu şekilde atmak istemişsin. Evet, biraz iyi gelmiş, iyi gelir arkadaşlar. Hani sorunlarımızı çözemesek de rahatlamak için gözyaşı dökmek olabilir. Kendi halinizde kaldığınızda bunu yaptığınızı ya da yapacağınızı görüyorum. Sizin vücudunuzda belli bir yerlerinizde ya leke ya sivilce çıkıyor gibi, stresten olabilir, mevsim değişiminden olabilir arkadaşlar. Ama bu sıralar bir vücudunuzda böyle bir belirsizlikler olacak. Ve ateşli rahatsızlıklar geçirenleriniz olabilir. Çoluğu çocuğu olanlarda daha çok bunu görüyorum. Doktora bu yüzden git gel yapanlarınız olacak görünüyor. Evet, bir para var ama bir yere ödeme yapılacak gibi görünüyor. Yani sizin bir yere bir taksitiniz ya da devamlı ödediğiniz bir para. Son zamanlarda ödeyememiş olabilirsiniz. Bunun stresi var ama birisi destek olacak ve rahatlayacaksınız. Devlet dairesinde bir sıkıntı var. Bir ceza mı aldınız? Bir ödeme var. Ceza alınmış gibi. Trafik cezası olabilir. Başka bir ceza olabilir arkadaşlar. Cezaevinde yatan birisi varsa da paraya çevrilebilir cezası ya da bilmiyorum artık nasıl olur. Burada hem devlet dairesi, bayraklı bir yerler gözükmüş, hani içeride yatanlarla alakalı, hani bir yakınınız, bir sevdiğiniz varsa bir temize çıkabilir.
Bir paraya çevrilebilir cezası ya da işte böyle bir durumunuz yoksa trafik cezası olabilir. Dikkat edin. Ama iyi bir şeyler de olacak görünüyor arkadaşlar. Bakın temize çıkacak durumlar da var dedi bakın. Hepinizin hayatına göre dinleyin beni. Hani hepinizin hayatı farklıdır. Kendi hayatlarınıza göre dinleyin beni. Kalabalık ortamlarınız var. Böyle bir boş alanlar çıkmış. Buralarda olabileceğinizi görüyorum. Kalabalık ortam. Evet arkadaşlar ve ailesel böyle bir toplanma da gözükmüş burada. Boş alanlar gözükmüş böyle. Kalabalık ortamlara gireceksiniz bu sıralar. Bir yerin satışıyla alakalı düşünceniz var. Elinizde bir malınız var da satacaksınız herhalde. Satmak isteyeceksiniz ya da satışta malınız varsa her an her şey olabilir görünüyor. Kiracınla mı ev sahibinle mi bir sorun yaşayanlarınız var. Ya kiracısın ya ev sahibisin, bir sorun yaşanıyor gibi aranızda bir anlaşmaya girebilirsiniz. Eğer bu bakımdan bir davanız varsa, bu sen dinleyen hangi tarafsan, kiracı mısın, ev sahibi misin, senin istediğin şekilde olacak görünüyor. Beni dinleyen tarafın. Evet arkadaşlar, devam edelim. Çok yorgunsun. Çok yorgun hissediyorsun kendini. Evet arkadaşım, bu sıralar böyle durgunsun, keyfin yok. Ne yaşadıysan, yeni sıkıntı alanlarınız olmuş ondan. Kiminiz aşkta, kiminiz iş konusunda bir sıkıntınız var. Ama ferahlayacaksın bak. Bir insanın sana nasıl baktığını görüyorum şurada. Özlem duyarak, geçmişe özlem duyarak. Giden birisi geçmişe özlem duyuyor. Ama bu beraberlik ne sebeple bittiyse bir kıskançlık var. Belki çevreden kıskanıldınız ya da birbirinizi kıskandınız. Sorunlarınız, sıkıntılarınız olmuş ama çözülecekmiş. Bu insan seni özlüyor. Yaşanmışlıklara özlem duyuyor. Aranızda da bir bağ var. Ne yaşanırsa yaşansın gelecekmiş. Yani gelmek istiyormuş. Yasak aşk yaşayanlarınız var beni dinleyenlerin arasında. Bununla alakalı da bu kişiyi göremiyorsanız, iletişim kesildiyse de arayacakmış seni. Bir şeyleri bahane edip arayacakmış. Yakında bakacağız arkadaşlar. Bu sıralar biraz rahatsızım. O yüzden dolayı istediğim gibi çekemiyorum. Hani üst üste çekemiyorum videolarımı. Burada temize çıkacak haberleriniz var. Bakın bu sıralar sanki dışarıdan, devlet dairesinden ya da işte nerelere başvurduysanız bir haberler bekliyorsunuz ama çok olumlu bir şeyler olacak hayatınızda.
Gülşen.
Evet arkadaşlar, burada bir sinsi bir insan var ve sinsi insan kendini göstermiyor size. Düşüncesinde bir çıkarı var. Bu iş yaptığınız birisi olabilir ama size zarar veremeyecek ve siz bu sinsiliği fark edeceksiniz. Bir yalan söyleyecek size. İş konusunda kimseye çok güvenmeyin. Beraber çalıştığınız insanlara sırrınızı çok vermeyin. Göremedikleriniz var demek ki ama bir insanın yalanı ya da sinsiliğini fark edeceksiniz. Beraber iş yaptığınız birisi olabilir. Sizden bir çıkar elde etmek istiyor olabilir. Bunu fark edeceksiniz. Göremediklerinizi kesinlikle bu birkaç gün içerisinde görenleriniz olacak diyor bakın. Kiloyla alakalı probleminiz var. Sanki sağlığınızı etkiliyor gibi rahatsız oluyorsunuz. Yani ödem, şişlik de olabilir bu. Karın kısmınızda falan. Bununla alakalı da bir doktora gidenleriniz ya da diyetisyene gidenleriniz olacak görünüyor. Evet arkadaşlar, sarmaş dolaş oluyorsunuz sevdiğiniz bir insanla. Bu göremediğiniz bir yakınınız olabilir. Göremediğiniz bir küs olduğunuz bir çocuğunuz olabilir. Ama burada bir barışma ve sevgi var, sarılma var ama küslükteymiş bu yani. Küs olduğunuz bir yakınınız varsa barışacak görünüyorsunuz. Bir şeyler size sebep olacak. Ve bir ağaç çıkmış, ağaçta köklü. Köklü olmasının nedeni kalıcı bir şeyler yaşanacakmış hayatınızda. Yeni bir işe girmek gibi eğer iş arıyorsanız ya da işte bir fırsat çıkacak kalıcı. Hayatınıza yeni bir insan da dahil olabilir. Kalıcı bir arkadaşlık da edinebilirsin. Kalbin boşsa da hayatına birisi girebilir ama kalıcı, hani hayatında uzun süreli olacakmış yani bu insan. İş konularında da aynı şeyi söylemek istiyorum. Ne olacaksa bu sıralar sana iyi gelecek. Yani işte, aşkta, dostlukta, arkadaşlıkta size iyi gelen birileri hayatınıza girecek gibi. Evet. Sakın şansım yok deme, şansın çok açılmış. Daha da açılacak ama şu sıralar bir tedirgin ve endişeli olacaksın arkadaşlar. Olacaksınız. İşte bu olan durumlardan olabilir. Biraz korku enerjisi, endişe enerjisi var. Ama her zaman iyisini düşünelim, olur mu? Hani güzel şeyler düşünelim, güzel şeyler hayatımıza çekelim. Tekrardan hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.